Kingpin'in Marvel'a dönüşü söylenebilecek en basit şekilde anlatmak gerekirse bayağı ilginçti. Geldi, biraz darbeye dayandı, birkaç patlayan ok yedi ama ondan da kurtuldu, sonra vuruldu. Peki bu hikayesinin sonu mu? Yani Kingpin'in Marvel'a dönmesinin tek sebebi Hawkeye dizisinde minik bir cameo yapıp Echo dizisinin yolunu mu açmaktı? Ve hayır, bunun cevabının evet olduğunu düşünenler varsa şimdiden sizi durdurayım. Cevap kesinlikle hayır, çünkü çizgi romanlarda yaşanan olaylara baktığımızda aslında dizide yaşanan şeylerin de ne kadar mantıklı olduğunu anlayabilirsiniz. İsterseniz gelin biraz da onlara bakalım.
You're really starting to annoy me.
Çizgi romanlardaki olaylar Daredevil'ın bin dokuz yüz doksan sekiz serisinin onuncu sayısıyla başladı. Marvel Knights'la aslında yeni bir soluk denemiş olsalar da olaylar yakın zamanda bayağı ilginç yerlere gitti ve doğal olarak da bizim en azından şu an Hawkeye'de anlattığımız olaya bağlanabilecek bir sürü şey yaşandı. onuncu sayı bizim Hawkeye'de de gördüğümüz Maya'nın hikayesinin bir nevi başlangıcıydı ama biraz daha farklı bir perspektiften ve biraz daha farklı bir olay kurgusuyla. Kingpin yine vardı. Maya yine vardı. Maya'nın babasının ölümü tabii ki yine vardı. Ama katili ve olayların işleyişi çok daha farklıydı. Çizgi romanlarda bu bir Daredevil hikayesi olduğundan ve o dönem Kingpin tabii ki Daredevil'la kapıştığından Kingpin Maya'yı kontrol etmeye başladığında babasını öldürdüğünü söylediği kişi tabii ki de Daredevil'dı. Bundan sonra aslında minik bir aşk üçgeni de gördük, bol bol kavga da gördük. Maya'nın Daredevil'ı tanımaya çalıştığını da gördük ve olayların bayağı ilginçleştiğini söylemek mümkün. Sonraki birkaç sayı boyunca aslında Maya'nın bir yandan Daredevil'la kapıştığını ama aynı zamanda bir dava yüzünden Matt Murdock'la da bir aşk yaşadığını fark ettik. Arada belli kısımlar oldu. Maya bir noktada Daredevil'ın aslında Matt Murdock olduğunu fark etti ve tabii ki Matt Murdock'ın kör olduğunu anlaması ve Daredevil'ın sesleri kullandığını fark etmesiyle Daredevil'ın üzerinde çok ciddi bir avantaja sahipti. Ama şöyle bir sıkıntı vardı ki Matt Murdock'ın işte Daredevil olduğunu anladığı an olaylar bozuldu çünkü babasının öldüğü dönemde Maya da Matt de küçük çocuklardı. Yani Matt'in babasını öldürmüş olmasına imkan yoktu. Ve bu da aslında bizim Hawkeye dizisinde gördüğümüz Maya'nın bir şeylerin yanlış olduğunu fark etmesi kısmına geliyoruz. Tabii ki Daredevil'da bu fark ediş çok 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 daha kolaydı çünkü direkt olarak Matt Murdock'ın Daredevil kimliğini öğrendiği an evet benim babamı Matt öldürmüş olamaz, Kingpin öldürmüştür diyebiliyordu. Hawkeye'de ise şöyle bir farklılık vardı. Diziyi tabii ki izlemişsinizdir bu noktada ama Clint gerçekten babasını öldürmüştü ama burada işte Maya'nın fark ettiği şey Clint'e o bilgiyi veren kişinin dolaylı yoldan Kingpin olduğuydu. Yani biraz daha böyle aslında az bir suçluluk mu denir, daha az suçluluk mu denir bilmiyorum ama bir minik bir farklılık, minik bir twist vardı.
Ama tabii ki ne kadar farklılık veya twist olursa olsun olayların sonu aynıydı. Maya Kingpin'den intikamını alıyordu ve tabii ki görebildiğimiz kadarıyla en azından iki yerde de onu vuruyordu. Ama tabii ki bu Hawkeye dizisindeki olayların en azından sonuna getirdiği için bizi çizgi romanlara bir noktada bakmak durumunda kalıyoruz. Çizgi romanlarda sonrasının bayağı karışık olduğunu söylemek mümkün. Kör kalan Kingpin her ne kadar o darbeden kurtulsa da sonrasından kendi adamları tarafından da ihanete uğrayıp tekrar kaçmak durumunda kalıyordu ve bu arada bir saldırıdan daha kurtulduğunu söylemiş miydim? Evet, Kingpin bayağı saldırıdan sonra hayatta kalıyor ve sonrasında yaklaşık otuz sayı kadar bir süre boyunca tam olarak kendisinden haber almasak da işin sonunda döndüğünü öğreniyoruz ve ellinci sayıda ise Daredevil'la tekrar kapışıp aslında bir nevi uzun bir süreden sonra ikisinin büyük kavgasına tekrar bizi döndürüyor. Ve evet, çizgi romanlarda her ne kadar bu kör kal, ihanete uğra, geri dön, görüşünü geri kazan, Daredevil'la kapış kısmı birazcık uzun sürüyor diyebilsek de bunun Echo'da olması gayet muhtemel bir olay. Echo'nun tam olarak ne anlatacağını bilmesek de Kingpin ve Daredevil gibi bazı karakterler için bir dönüş olabileceğini söylemek mümkün. Çünkü ben Kingpin'deki Kingpin'in Hawkeye'deki en azından dönüşünün tam bir dönüş olduğuna inanmıyorum açıkçası. Kingpin bence gerçek dönüşünü tam olarak Echo ile yapacak ve Echo sadece Kingpin için değil Hawkeye için de bence bir dönüş olabilir. Çünkü çizgi romanlarda ikisinin zaten bir ilişki yaşadığını söylemiştim. Yani Maya ve Matt'in arasında yaşanabilecek bir ilişki ilginç olabilir. Ama yine de bunun için tabii ki Echo dizisini birazcık beklemek durumunda kalacağız. O zamana kadar bilmiyorum, haber gelirse veya kadroyla alakalı başka bir şey olursa zaten haklarını da konuşuruz. O zamana kadar sağdan ve soldan farklı yerlere gidebilir, aşağıdan abone olabilir veya katılarak daha da büyük bir şekilde destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın ve unutmayın, seviliyorsunuz.